Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimize hız kesmeden devam ediyoruz ve sizler için Osmanlı Kültür Uygarlığından iki tane güzel soru seçtim. İki kilit soru. Bunları mutlaka bilmemiz lazım. Sorular üzerinde bilgiler vermeye devam edeceğim. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuz divanın bölümlerinden. Divanın bölümlerini bilmemiz lazım. Bunlar hakkında detaylı bilgiyi vereceğim. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı idari ve mali bürokrasisini yürüten kalemiye sınıfı mensuplarından biridir? Bakın sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım, kalemiye hangi işlerden mesuldü? Hangisi? Yazı ve mali işlere bakar değil mi değerli arkadaşlarım? Genelde yazı ve malidir. Bize idariyi vermiş. Buna dikkat et. Seyfiye, idari ve askeri. İlmiye, din, eğitim ve hukuk. Kazasker ne yapar? Kadı ve müderris ataması yapar. İlmiye sınıfının vazgeçilmezidir. Defterdar. Cevabımız değerli arkadaşlarım, Sadrazam Seyfiye sınıfına mensuptur. Biliyorsunuz ki e, padişah olmadığında yerine o bakar. Padişahın mührünü taşır. Şeyhülislam fetva çıkarır. İlmiye sınıfına mensuptur. Kadı hukuk işlerinden sorumludur. İlmiye cevabımız defterdar olacaktır. İlmiye sınıfının iki vazgeçilmezi vardır değerli arkadaşlarım. Bir, defterdar. İki, nişancıdır. on yedinci yüzyıldan sonra Reisülküttab devreye girecek. Yani Dışişleri Bakanı. Tekrar ediyorum. Seyfiye, idari ve askeri, ilmiye, din, eğitim ve hukuk, kalemiye, yazı ve mali ya da idari ve mali işlerden sorumludur. Anlaştık mı? Cevabımız C şıkkı. Tipik Ö S Y M sorusu değerli arkadaşlarım. Ö S Y M sorusu demeyelim. Ö S Y M böyle bir şey sormadı. Yani bu tipte soruyor. Çünkü Ö S Y M sorularını paylaşamıyoruz. Bir arkadaşım hatta yorum yapmış, hocam e, Ö S Y M soruları mı var içinde falan. Hayır değerli arkadaşlarım, Ö S Y M sorusunu paylaşamıyoruz. Çünkü telif hakkı var. Dava ediyorlar. Aşağıdakilerden hangisi divan üyelerinden nişancının görevlerinden biridir? Şimdi kadı ve müderris atamasını kim yapar? Kim yapar? Kazasker yapar değil mi? Bu değil. Mali işleri kim kontrol eder? Defterdar. Bu da değil. Divana kim başkanlık eder? Fatih'ten itibaren Sadrazam. Fatih'ten önce padişah. Sadrazam'a kim vekalet eder? Kim vekalet eder değerli arkadaşlarım? Şimdi ast üst düzeyi var değil mi? Padişah, sadrazam, vezir, kubbe altı vezirleri diye gider. Sizde neyi istemiş? Nişancının görevi nedir? Kayıtları tutar değerli arkadaşlarım. İç ve dış çalışmalara bakar. Padişahın tuğrasını çeker. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Kültür ve uygarlık bizler için çok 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 önemli. Niye hocam bu kadar önemli? Çünkü çok fazla sayıda bilgi var değerli arkadaşlarım. Paylaşımdan sonra Hap Bilgiler serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.